Arkadaşlar merhaba, bu videomuzda OGM Materyal, bir başka deyişle MEB Mobil Soru Bankası 10. Sınıf Matematik Fonksiyonlar 1. testini çözeceğiz. Uygulamayı daha önce tanıtmıştım sizlere. Birinci soruyla başlıyorum sevgili arkadaşlar. Ekran görünümlerinde de bir takım değişikliklere gidiyoruz zaman zaman. Der ki f fonksiyonu sevgili arkadaşlar bu kümeden bir B kümesine tanımlanmış. Tanım kümesi, görüntü kümesi, değer kümesi. Güzel. Fx'i de vermiş sevgili arkadaşlar bana. Fx demiş eksi 2x kare eksi 3'tür demiş. Fonksiyonu veriliyor. Buna göre f fonksiyonunun görüntü kümesinin elemanları toplamı nedir? Sevgili arkadaşlar biz bir B kümesi teşkil edeceğiz. Görüntü kümesini nereden? Tanım kümelerinden. Arkadaşlar bu şu demek. Bu fonksiyona girdi olarak eksi 4, 1 ve 3 girebilir. X eksi 4 olduğunda f eksi 4'ü hesaplarım. Bu ne demek? X yerine eksi 4 yaz. Yazdım. 16 eksi 32 eksi 35 oldu. X eşittir. Bakın bir küme elemanım bu. X şimdi 1 olacak. 1 olduğunda f1 hesaplamam gerekir. 1 koydum sevgili arkadaşlar. Eksi 2 eksi 3 hop eksi 5 oldu. Bir elemanım daha görüntü kümemde belirdi. Şimdi x için 3 vereceğim. 3 düşüneceğim. F3'ü bulacağım. Ne demek? X gördüğün yere 3 yaz lütfen. Yazıyorum. 3'ün karesi 9. Eksi 2 ile çarptım. Eksi 18. 3 daha, eksi 3 daha geldi arkadaşa yardımcı olarak. Eksi 21 oldu değil mi? Bir yerde yanlışlık yapmadık. Hop. Bu da eksi 21'miş sevgili arkadaşlar. Görüntü kümesinin elemanları toplamı. Toplayalım sevgili arkadaşlar bunları. Eksi 40, eksi 61 olur. Hop, şıklarda da bunu D şıkkında görüyorum. D'yi işaretleyip hop öbür soruyla devam ediyorum. Öbür soru dediğimde ikinci soru oluyor kendileri. Evet geldi. Yine sevgili arkadaşlar f fonksiyonunu diyor ki ben diyor R'den R'ye tanımladım. Ne güzel. F x eksi 6'yı verdim ben sana diyor ki kendileri de 4x eksi 12'dir. Buna göre diyor f eksi 1 kaçtır acaba? Sevgili arkadaşlar ne görüyorsam x yerine onu yazıyordum değil mi? Bakın yanılmayın. Ben parantez içinde eksi 1 görüyorum. Yani benim şurada eksi 1 görmem lazım. Arkadaşlar burada eksi 1 görebilmem için en güzel yol şudur. Bu arkadaşı eksi 1'e eşitlersin. X 5 çıkar. Şu demek. Yani sen x yerine 5 yazarsan, bak x yerine 5 yazarsan burada eksi 1 görürsün demek. X yerine ne yazmışım? 5 yazmışım. Bu durumda f eksi 1 hop 5'i yazdım yerine 20 eksi 12'den 8 yapar arkadaşlar.
MEB kazanım testlerinde konu anlatımlarında uzun uzun bunları anlattık. Lütfen onları da kontrol etmeyi unutmayınız. C dedim sevgili arkadaşlar. Üçüncü soruyla devam ediyorum. 3 geldi karşıma. Soruyu gördüm, şıkları da gördüm. Önce kendimiz çözmeye çalışıyoruz sevgili arkadaşlar. Sonra öğretmenlerimizin çözümlerine göz atalım lütfen. Hop, şu arkadaşlar kaydırdım birazcık. R'den R'ye tanımlı. Yani girdilerin sevgili arkadaşlar tanım kümen, değer kümen, görüntü kümen. R'ler gerçek sayılardan gerçek sayılara. Fx sevgili arkadaşlar mutlak değer içinde 3x eksi 1 artı mutlak değer içinde 5 eksi x artı mutlak değer içinde x eksi 2. Buna göre diyor f eksi 2 nedir? F eksi 2. Arkadaşlar ne yapacağım? X gördüğüm yere, bakın burada x var, salt x. X gördüğüm yere eksi 2 yazacağım. Yazdım. Eksi 2, 3 ile çarptım. Eksi 6. Hadi onları da uzun uzun yazalım. Artı yine mutlak değer içinde 5 eksi dikkat eksi 2. Güzel. Bu gölgeye mi kaldı ya? Heh. Artı eksi 2 eksi 2. X yerlerine sevgili arkadaşlar bu arkadaşları yazdım eksi 2 olarak. Bu arkadaş eksi 7 oldu. Mutlak değeri kaç? 7. Artı eksi 2 eksi 2 hop artı 2 oldu bu arkadaş. Topladım 7. 7'nin de mutlak değeri 7. Artı, artıyı gönül rahatlığıyla diyorum, söylüyorum çünkü bu arkadaş pozitif çıkacak. Bak bu arkadaş eksi 4, mutlak değeri 4. Topladım 14, 18 sonucuna ulaştım. Birazcık daha mutlak değerle alakalı bir soru olmuş. Bunda da sevgili arkadaşlar D şıkkını işaretleyip yoluma devam ettim. Hop 4'ü de getirdim karşıma. 4'te de yine sevgili arkadaşlar diyor ki ben diyor R'den R'ye tanımlandım diyor. Evet. Ha bak bu çok güzel ha. F x kare artı 3x eşittir eksi 9x kare eksi 27x artı 4. Böyle olduğuna göre diyor f2 nedir? Güzel. Arkadaşlar senin şurada 2 görmen lazım. Güzel. Ne demiştik? Bu arkadaşı x kare artı 3x 2'ye eşitle. Bakalım x yerine ne yazmalıymışım ki burada 2 görmeliymişim. Arkadaşlar ikinci dereceden denklem. Hayda biz bu müfredatta henüz bilmiyoruz ikinci dereceden denklemi. Ya da mesela x parantezini alırsın, x artı 3 dersin 2. Bu 2'yi sağlayan bir x değeri. Arkadaşlar bazen çaresiz kalırsın. Bazen bulamazsın bunu. Ama şunu bilirsin. Sen bu eşitlikte şöyle bir ifade görsen bunun yerine 2 yazman gerektiğini bilirsin. Sonra gelir burayı irdelersin. Ya dersin arkadaş şu arkadaşı eksi 9 parantezine bir alayım. X kare artı 3x artı 4.
Aa, ne ile karşılaştım? Bak ben bunun yerine 2 yazacaktım. Bu burada var. Bunun yerine 2 yazdığımda başka hiçbir x değeri de yok işin içine giren. Arkadaşlar aranan kan bulunmuştur. Burada x'i bulamadım. X, dur hatta bir bakalım. B kare eksi 4 AC'den tamam, yani gerçel bir kök var ama irrasyonel sayılar Allah korusun onlarla uğraşılamaz. Oysa parantezi aldığımda ben bu ifadeyi burada görebiliyorum. Bir nevi polinomsal bir ifade gibi. Artık polinomları da öğrendiğimizi düşünüyorum. Ya da öğrenmediysek de ondan önce de bu parantez almayı zaten biliyorum. Arkadaşlar 2 ile eksi 9'u çarparsan eksi 18 artı 4 sonuç eksi 14 oluverir. Hop, onu da A şıkkında görüyorum. Anlaştık değil mi? Bazen bunları bulamadığında bu ifadenin tamamını burada ararsın. Güzel. Devam edelim o zaman. Hop 5 geldi. Ne kadar güzel. Bu fonksiyonlar konusunu çok seviyorum sevgili arkadaşlar ya. Hatta matematiğin ilerleyen kısımlarına bir baz teşkil ettiği için sizlere de ayrıca dikkatinizi çekerim. Fonksiyonları çok iyi öğrenin. Fx doğrusal fonksiyon olmak üzere. Arkadaşlar öncelikle şu ne demek onu görelim. Fx doğrusal bir fonksiyonsa arkadaş şu formdadır. Yani birinci derecedendir. Ax artı b formundadır sevgili arkadaşlar. Bunu bana şunun için söyledi muhtemelen. Bak f x eksi 3 artı f x artı 3 eşitmiş buna. Buna göre f eksi 2 nedir acaba diyor. Arkadaşlar ben f2'yi fx'i zaten bilmiyorum. Şimdi eksi 2 görebilmek için x yerine 1 yazsam, değil mi? Eksi 2 görürüm burada. 1 yazarım. Ama buraya 1 yazarsam bu sefer f4 çıkıyor karşıma. F4'ü de bilmiyorum ki. Debelen dur. Nasıl yapabilirim? Arkadaşlar şunu söyleyebilirsin. Bak sen fx'e böyle bir formda demedin mi? Dedin. Bak x eksi 3 ne demek? F x eksi 3'ü bir hesaplayalım. X yerine x eksi 3 yazar mısın? Yazarım. Bak x gördüğüm yere x eksi 3 yazıyorum. Artı b. F x artı 3'e bakıyorum. X yerine x artı 3 yaz. Yazarım. X artı 3 artı b. Arkadaşlar diyor ki sen diyor bu x'ini toplarsan diyor bunu görürsün diyor. Toplayalım. Şunları da tabii dağıtalım. Hop, hatta şöyle yapalım. Şunu dağıttım. Ax eksi 3a artı b artı şu arkadaşı da dağıttım. Ax artı 3a artı b. Bunların bütün toplamları diyor sana şuna eşit olacak. Toparlıyorum. Yolcu, yolcu. 2 tane AX. Şunları topladım. Artı 2 tane B. Arkadaşlar şuna eşitmiş. Eksi 6x artı 16'ya. Arkadaşlar bu polinomsal bir eşitliktir. Sen burada ne görüyorsan burada da aynısını görmelisin değil mi? Eşitlik dediğin şey budur zaten. Temelinde budur. Arkadaşlar X'in katsayısını kaç görüyorsun? Eksi 6. Senin burada da x'in katsayısını eksi 6 görmen lazım. Yani 2a eksi 6'ya eşit olmalı. A demek ki eksi 3'müş. Bak sen buradan a'yı ve b'yi bulup fonksiyonunu ortaya çıkartacaksın. A buysa arkadaşlar 2b'de 16 olmalı. Hemen b'yi de buldum. 8 dedim. Çok güzel. Benim bu durumda sevgili arkadaşlar sevgili o aradığım fonksiyonum ortaya çıkmış oldu. Yani fx meğersem eksi 3x artı 8'miş. A'yı ve B'yi gizemini ortadan kaldırdım. Bu eşitlik sayesinde. Şimdi çok kolay. F eksi 2'yi soruyor. F eksi 2 için de x yerine ne yazmam isteniyor sevgili arkadaşlar? Hop. Eksi 2 yazmam gerekiyor değil mi? İsteniyor. Eksi 2'yi yazdım. Eksi 2'yi yazdım. Çarptım 6. Topladım 8 ile 14 olarak bunu buldum. Şıklardan sanki bu yokmuş gibi gözükse de hop E şıkkında bunu görüyorum. Bunu da işaretledim. 6. soruya büyük bir keyifle geçtim sevgili arkadaşlar. Önceki soruları çözmüş olmanın verdiği keyifle. Evet. Burada da enteresan bir şey daha. Yine R'den R'ye tanımlanmış bir fx fonksiyonun var diyor. Bu sefer de diyor ki bak fx eksi f x eksi 1. Fonksiyonların kendi aralarında da bir takım şeyler vermiş, bağıntılar vermiş. 2 bölü 2 eşittir. F2'yi vermiş 3, F4'ü vermiş. Onları da yazalım madem. F4'ü de vermiş 1. Buna göre F1 nedir? Şıklarımı da göstereyim size kendiniz çözmek isterseniz. Güzel, geldim arkadaşlar. Şimdi bakın şurada uyanalım. Ardışık şeyleri vermiş değil mi? Bakın F5'i yazsan F5, F4, F3 arasında bir ilişki var. Sen F1'i arıyorsun. F2 de var. Sen F3'ü bir bulsan F1, F2, F3 arasında bir ilişki yazarsın bulursun. Ama bunu da bilmiyorsun. Ha, F4 verilmiş, F2 verilmiş. Demek ki sen F2, F4, F3 arasında bir ilişki kurar. Bunu yaparsın. Bakın arkadaşlar x eşittir 4 iken. Şimdi şu arkadaşta x yerine 4 yazarak bir denklem oluşturuyorum. Güzel. Yazdım F4 eksi F4 yazdım yerine 3 eşittir 4 yazdım yerine bölü 2 var F2. Ne kadar güzel değil mi sevgili arkadaşlar? Sen F2 değerini biliyorsun. Kaç? 3. F4 değerini biliyorsun. Kaç? 1. Değil mi? Onu da vermiş 1. Bak F3'e kolaylıkla ulaşabilirsin. F3 kaç sevgili arkadaşlar? Eşittir. Bu karşıya geçse 3 bölü 2 1 eksi 3 bölü 2 olur değil mi arkadaş? F3 eşittir 1 eksi burası 3 bölü 2 oldu. Payda da 2'yi sakın unutma. 3 bölü 2 F3'ü buldum arkadaşlar. Hatta kalsın mı ya? Yok kalmasın ya.
2 bölü 2 eksi 1 bölü 2 olarak buldun. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar f3'ü de bulduysan gel buraya x'i 3 olarak düşün. Çünkü f1'e giden yol buradan geçecek. 3 koydun f3 eksi 3 koydun f2 eşittir 3 koydun f1 bölü 2. Bak sevgili arkadaşım ne kadar güzel oldu değil mi? F3'ü biliyorsun. Eksi 1 bölü 2 görünüyor. Güzel. F2'yi zaten biliyordun. 3 eksi 3 eşittir F1 bölü 2. Şurayı hemen hesaplayalım. Burayı eksi 6 bölü 2 yazarsam eksi 7 bölü 2 eşittir F1 bölü 2. Hop. Bağırıyor değil mi? F1 diyor ki ben diyor eksi 7'yim diyor. Evet, onu nerede göreceğiz? Hop, Diyarbakır D seçeneğinde görüyorum arkadaşlar. Bunu da işaretledim. Bu 6 idi. Hop, 7. soruya gönül rahatlığıyla yine geçtik. Oo, gene karışık kuruşuk bir şeyler var. Bizi bekliyormuş gibi değil mi? Bakalım neler çıkacak. R'den R'ye tanımlı bir fx fonksiyonu. Fx diyor. Ha, çok da karışık kuruşuk değilmiş. 2 üzeri x eksi 5'tir. Gözüküyor ama ben gene de yazayım. Buna göre diyor. F x artı 6 artı f x artı 4 bölü f x artı 1 nedir acaba diyor. Şıklarımı da gördüm. 25, 30, 35, 40, 45. Arkadaşlar var mı yapacak? Yok. X yerine x gördüğüm yere ne yapacağım? X artı 6 yazacağım. X gördüğüm yere x artı 4, x gördüğüm yere bunu yazacağım. Fx'te eşittir dedim. Hop, bölü işaretimi de çektim. 2 üzeri, bakın x yerine x artı 6 yazdım. Ne olur? X artı 1 olur. Hop, x artı 1 oldu. Artı bu değer f x artı 6. X gördüğüm yere x artı 4 yazdım. Ne görüyorsun? 2 üzeri x artı 4 yazınca x eksi 1 olur. Ne kadar güzel. X artı 1 yazdım. 2 üzeri x artı 1 yazınca da x eksi 4. Sevgili arkadaşlar, fonksiyon sorusu bir anda üslü ifadeler sorusuna dönüştü değil mi? Güzel. Devam ettirelim. Biliyoruz o konuları da. Hemen ayıralım şu arkadaşları. 2 üzeri x çarpı 2 artı, böyle ayırıyorum biliyorsun. Tabanlar aynıysa üstler toplanıyordu ya. Artı 2 üzeri 2 çarpı 2 üzeri eksi 1 bölü 2 üzeri x çarpı 2 üzeri eksi 4. Şimdi ben siz anlayın diye, görün diye böyle uzun uzun yapıyorum. Bu yukarıyı 2 üzeri x parantezine aldım.
2 artı bu arkadaşı da 1 bölü 2 yazdım hemen. Yerden ve zamandan kazanmak için. Bak 2 üzeri x çarpı 2 üzeri eksi 4. Çok güzel. Arkadaşlar hop 2 üzeri x ile vedalaşma zamanı. Şu arkadaş kaçtır? 5 bölü 2'dir. 5 bölü 2 bölü. Bu arkadaş kim sevgili arkadaşlar? 1 bölü 16. Güzel. 16'yı ters çevirdim. 5 bölü 2 çarpı 16 deyiverdim. Hop hop 8 çarptım. 40 sonucuna ulaştım. Güzel. Ya bundan sonrası fonksiyon değil artık. Üslü ifadeler soruları 9. sınıf konularından da aynı zamanda. Zaten işlemimizi de yaptık. 40'ı nerede görüyorum arkadaşlar? Gene Diyarbakır seçeneğinde görüyorum. İşaretliyorum. 8'e tam gaz devam ediyorum. 8'de yine diyor ki senin f fonksiyonun diyor R'den R'ye gerçek sayılardan gerçek sayılara tanımlanmıştır. Fx de şudur diyor. A artı B artı 7x artı 2a eksi b veriliyor. Fx birim fonksiyon olduğuna göre a çarpı b nedir? Arkadaşlar birim fonksiyonu artık mıh gibi biliyoruz. Fx eşittir x ise. Genel gösterimi de ix olarak gösterilir. Bazen gösteriliyor müfredatta, bazen gösterilmiyor. Uluslararası literatürde böyledir. Fx eşittir x şeklinde. Sen ne görüyorsun? Allah ne verdiyse neler neler. Arkadaşlar fx eşittir x görmüş olman için a artı b artı 7'nin 1 olması lazım. Sadece x görmek için. 2a eksi b'nin de 0 olması lazım. Çünkü sabit bir sayı görmemen lazım. Çok güzel. Meğersem bu soruda fonksiyon değil, ikinci bilinmeyen iki denklem sorusuymuş. Çözelim. A artı b eşittir eksi 6. 7 buraya geldi. 2 tane a eksi b eşittir 0. Taraf tarafa topladım. 3 tane a b'lerle vedalaştım. Eksi 6 ise a'yı eksi 2 buldum. Yanlışlık yok. Güzel. Arkadaşlar a'nın eksi 2 olduğu yerde şurada yazalım. Eksi 2 artı b eşittir eksi 6. B'yi kaç bulursun? Eksi 4 bulursun. Sana neyi sormuştu? A çarpı B'yi. Eksi 2 ile eksi 4'ü çarparsan da şıklarda niye görüyorsun? Aşağıda E şıkkı olan 8'i bulursun. Evet, bunu da hallettiğimize göre tam gaz 9 mu? Evet, 9'da yola devam edebiliriz. Devam edebiliriz. Evet sevgili arkadaşlar. Evet, kağıt değiştirme zamanı geldi. Ne diyor? R'den R'ye tanımlı yine. Fx doğrusal bir fonksiyon. Arkadaşlar fx doğrusal fonksiyon hemen aklımızda hatırlayalım gene. Ax artı b şeklinde. Bunu biliyoruz artık değil mi? Önceki soruda da konuştuk. F eksi 2 3 imiş. F4 de sevgili arkadaşlar eksi 5'miş. Buna göre F7 nedir? Çok güzel. Ya yine aynı şeyi yapacağım sevgili arkadaşlar. Ne yapacağım? Bak burada x yerine eksi 2 yazacağım. Yazdım eksi 2'yi. Eksi 2a artı b. Sonucum kaç oluyormuş? 3 oluyormuş. 4 yazdığımda da eksi 5 oluyormuş. 4 yaz. 4a artı b eşittir eksi 5 oluyormuş. Evet. Bak iki bilinmeyen iki denklem. A'yı ve B'yi bul. Gizemi ortadan kaldır. Fx fonksiyonu ortaya çıksın. Ondan sonra sen istersen bana f1422'yi sor. Yani değil mi? Her şey çok kolay olacak. Bu arkadaşı çözmek için de ne yapalım? B'den kurtulmak için şuraları hep eksiyle çarpı vereyim. Artı oldu, eksi oldu, eksi oldu. Toplayıver. Hop 6 tane A. B'ler vedalaştın. Eşittir eksi 8. Hop. B'yi çok da hoşuna gitmese de ne buldun? Eksi 8 bölü 6 yani eksi 4 bölü 3 buldun. Güzel, fena değil. A'yı, B'yi böyle bulduysam hadi B'yi de bulalım. A'yı bulduk. B'yi mi bulduk biz ya? A'yı bulduk. Niye B yazdın Şimşek oraya? A'yı eksi 4 bölü 3 buldun. Gel şurada yapalım. 4 tane ikinci de yazıyorum. Çarpı eksi 4 bölü 3 artı B eşittir eksi 5. Burası eksi 16 bölü 3 oldu. B eşittir 16 bölü 3 eksi şu arkadaşı da 15 bölü 3 yaz paydaları eşitlemek için. 1 bölü 3 mü bulduk? Ha güzel, B'yi de 1 bölü 3 bulduk. Güzel. Arkadaşlar artık benim fonksiyonum ortaya çıkmıştır. Bu arkadaş belli, bu arkadaş belli. Fx fonksiyonu şuymuş demek ki. A eksi 4 bölü 3 x artı 1 bölü 3 imiş. Ne güzel. Şimdi 7'yi yerine yazar mısın lütfen diyor. Yazarım 7'yi yerine. Gel bakalım buraya diğer kalem. 7 yazdım. 7 yazdım. Eşittir dedim. Eksi 28 bölü 3 artı 1 bölü 3. Eksi 27 bölü 3 ne güzel tasarlanmış. Eksi 9 sonucuna ulaştım. Anlaştık değil mi arkadaşlar? Kapı işi diyerek A'yı işaretledim. Son sorumuza geçtik. Son sorumda da enteresan bir gösterim. F fonksiyonu budur diyor. F eksi 4, f eksi 2, f eksi 3. Eksi artı toplamları ifadesi değeri kaçtır? Arkadaşlar şimdi burada serin kanlı düşünelim. Ya bu ne ola ki? Kümelerden hemen sonra işlenir normalde fonksiyonlar sorusu konusu sevgili arkadaşlar. Orada kartezyen çarpımları hatırlayın. Bakın burada ikililer görüyorsun. Bu ikililer sana şunu söyler. Bir tanesini irdeleyelim. Eksi 5'e 3. Arkadaşlar her zaman bu ikililerin şu arkadaş analitik geometride de öyledir. X verileri bunlar da Y verileridir. Girdi Bunlar da çıktıdır. Bu halk arasındaki söylemdir. Literatürde söylenen de sevgili arkadaşlar tanım kümesi, değer kümesi. Bir başka deyişle görüntü kümesi de diyebilirsin sen buna. Arkadaşlar bunlar girmiş, bunlar çıkmış. Eksi 5 girmiş, 3 çıkmış. Sana ne diyor? Eksi 4'ün değeri nedir? Bak eksi 4 girmiş, 2 çıkmış. 2. Eksi 2 girmiş, hop 4 çıkmış. Hop. Artı eksi 3 girmiş, eksi 2 çıkmış. Hop bak. Ön yargılı davranmışım. Artı yazılmaz buraya. Eksi 2 hop eşittir. Bunun sonucu yolcu yolcu eksi 4. Eksi 4'ü de A'da görüyorum. Sevgili arkadaşlar böylelikle bu testimizin de sonuna geldik. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.